Evet arkadaşlar, şimdi hayatımda ilk defa mı hatırlamıyorum ama bir tane sandalyelerden, yastıklardan ve çarşaflardan mıydı neydi, battaniyelerden oluşan bir tane çadır yaptım. Evet. En tepeden böyle. Yapılmış en büyüklerden biri bence. Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Oh. Böyle. Evet arkadaşlar, ben şu an buradayım. Sırf ışık olsun diye bir taktik buldum. Şu an burası dar gibi ama güzel yani. Şöyle şey var. Her tarafında yastıklar var işte. Yani burada kafam rahat.